Akdeniz üzerinden İtalya kıyılarına ulaşan kaçak göçmenler buradan da diğer Avrupa Birliği ülkelerine geçmenin yollarını arıyor. Ancak Avrupa Birliği yasaları bu göçmenlerin İtalya sınırlarını yasal yollarla terk etmesine olanak tanımıyor. İtalya'nın Ventimiglia kasabasında toplanan yüzlerce göçmenin Fransa'ya geçişine izin verilmiyor. Cumartesi günü sınır kapısının hemen karşısında protesto gösterisi düzenleyen göçmenler güvenlik güçlerinin müdahalesiyle karşılaşmıştı. İtalyan polisi pazar sabah saatlerinden itibaren sınıra yaklaşmak isteyen göçmenlerin bölgede toplanmasına engel oldu. Göçmenlerin yasal statüsüyle ilgili belirsizlik sürerken İtalyan Kızılhaç'ı Roma'da kaçak göçmenler için geçici konutlar inşa etmeye başladı. Kızılhaç yetkilileri sorunun insani boyutuna dikkat çekiyor.
Il transitante effettivamente è un nuovo nome che ormai gira, ma che molto spesso esiste o non esiste, certo eh, è per la, per la legge a volte invisibile, eh, certo non lo è da un punto di vista umanitario, quindi per noi queste sono persone, noi non chiediamo generalmente il loro status, cerchiamo di rispondere ai loro bisogni.
Bu insanların durumu yeni bir kavramla ifade ediliyor ve geçiş halindeki göçmenler deniyor. Yasalara göre bu insanlar görünmez fakat insani bakış açısında yerleri var. Bizim için bu göçmenler en basit ifadesiyle insan ve yardıma ihtiyaçları var. İtalya'da çok sayıda göçmen büyük şehirlerde park ve tren istasyonları çevresinde yaşamını sürdürüyor. Resmi verilere göre iki bin on beşin ilk beş ayında İtalya'ya elli yedi binden fazla göçmen giriş yaptı.